Gel bakalım.
Ne zaman hazır olur abi?
Bir saate hazır.
Tamam.
Canım bir müsaade eder misin? Hangisi olsun?
Şu olsun.
Bu.
Evet.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim Hüseyin abi. İyi, iyi çalışmalar.
Sağ ol. Arkadaşlarınla olmayacak mıydın sen? Neden geldin?
Kuzey'in işi çıktı. Bir iki saat fırında olması gerekiyormuş.
Anladım.
Sen yemek kaçta gidecektin?
Akşamüstü erken buluşalım dedik. Biraz erken kapatacağım dükkanı.
Teslim edilecek fotoğraflar varsa ben dururum dükkanda.
Olur olur, var var.
Nasılsa Kuzey'in işinin bitmesini bekleyeceğim.
Sizin programınız nedir?
Bilmiyorum, bakacağız.
Cemre de olacak mı sizde?
Bilmiyorum. Olur büyük ihtimalle. Nasılsa kafasını her yerden çıkartıyor.
Hı. Biraz da sprey sıkayım da nikaha kadar dalgaları inmesin aşağı.
Olur.
Yavrucuğum, oradan spreyle aynayı getiriversene. Sağ ol canım. Hı. Al canım.
Ellerine sağlık Gültencim, çok güzel oldu.
Güle güle kullan canım. İyi eğlenceler sana.
Aman canım, on dakikalık nikah için iki saatlik telaş işte.
Doğru, çok haklısın. Cemre, ne oluyor kızım? Ne oturuyorsun böyle kukuma kuşu gibi?
Ne yapayım anne söyle.
Oh, ben senin yaşında olacağım ki. Oturma burada. Çık, gez, dolaş. Ne güzel hava.
Tek başıma mı?
Ne var canım Allah Allah. Herkes çift çift mi dolaşıyor?
Ne yapacağım anne sokaklarda sap sap?
Hoşça kalın.
Güle güle Arzucuğum. Saatler olsun canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Bana bak. Kuzeylerle kahvaltı ettiniz mi bugün?
Hmm.
Gazetedeki fotoğraflar için ne dediler?
Hiç. Ben gittiğimde haber eskimişti bile.
Oo. Ayol bu haber hemen öyle gündemden düşecek haber mi? Magazin bombası. <laughs> Daha bunun Güney'le karşılaşması var. Alttan alta laf sokması var. Ay yok. Ben eskitmem bu haberi.
Cemre! Yavrum bak böyle somurtup oturacaksan yani. Vallahi bak bozuşuruz ha. Vallahi yavrum benim de içim kararıyor zaten. Üf.
Canım sıkkın anne.
Ne oldu? Ha?
Ali'lere gittiğimde Zeynep'le Kuzey'i bastı.
Ama.
Zeynep'in yüzü düştü beni görünce. Arkamdan küfrediyordur herhalde.
Yani onlar şey mi yapmış yani e, şey... Ay tövbeler olsun. E sen de arayıp bitseydin ya yavrum.
Ya anne ben ne bileyim bunların sabah sabah... Ne bileyim karşılıklı sinir olduk işte.
Olma olma. Boş ver be. Nereden bileceksin ki?
Merhaba.
Ay Hülya'cığım hoş geldin canım benim. Gel gel. Hoş geldin otur.
Bakın, şunu bilmekte fayda var. Güney Tekinoğlu'nun müessesesiyle bu müessese farklı müesseseler. Yani önce bunu bir netleştirelim. O yüzden herkes kendi yolunda ilerleyecek.
Rakip olacaksınız yani kardeşinizle.
Biz kendi işimizle uğraşıyoruz. Eğer bir gün onunla rekabet edecek güce erişirsek ne âlâ. Sorun yaratmayacaksa
Yok, bir sıkıntı yok. Güney Bey rekabeti sever.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.